Geçtiğimiz günlerde böbrek yetmezliği nedeniyle yoğun bakıma kaldırılan Karadeniz müziğinin sevilen sanatçılarından Cimilli İbo hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Karadeniz'in sevilen isimlerinden sanatçı Cimilli İbo lakaplı İbrahim Özer, İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. 49 yaşında hayatını kaybeden sanatçı Cimilli İbo'nun cenazesi yarın Rize İkizdere Cimil'de defnedilecek. Bir sene önce koronavirüsü yakalanan Cimilli İbo, geçtiğimiz günlerde böbrek yetmezliği ve kandaki aşırı enfeksiyondan dolayı hastaneye kaldırılmış ve tedavisine yoğun bakımda devam edilmişti. Ünlü oyuncunun ölüm haberini ise Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin oyuncularından Zafer Kalfa verdi. Sosyal medya hesabından haberi duyuran Kalfa, "Ne diyeyim ki şimdi ben? Olmadı be abi, keşke bu da yalan olsa, dua ettim. Ama maalesef sen değil dünya yalan. Mekanın cennet olsun. Nur içinde yat. Yerin dolmaz, Karadeniz eksik kaldı," ifadelerini kullandı. Böbrek yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren Cimilli İbo'nun son görüntüsü ortaya çıktı. Şarkıcının hastane odasında çekilen videodaki bitkin ve zayıflamış hali ise sevenlerini üzmüştü. Karadeniz'in sevilen isimlerinden sanatçı Cimilli İbo lakaplı İbrahim Özer, İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. 49 yaşında hayatını kaybeden sanatçının son görüntüsü de ortaya çıktı. Geçtiğimiz sene koronavirüse yakalanan ve atlatan şarkıcı, böbreklerindeki rahatsızlıktan dolayı hastaneye kaldırılmış ve yoğun bakıma kaldırılmıştı. Sanatçının ölüm haberinden sonra hasta yatağında çekilen fotoğrafları da yeniden gündem oldu. Rahatsızlığından dolayı hızla kilo veren başarılı sanatçının yorgun ve keyifsiz halleri ise hafızalara kazındı. Rahatsızlığından dolayı konuşmakta güçlük çeken Cimilli İbo, videoda, "Soranlar, herkese, bütün dostlara yoğun bakımdan çıktım. Allah ne derse durmak yok, yola devam. Allah'a emanet olun," diyerek sevenlerine seslenmişti. Ünlü sanatçımız Cimilli İbo kimdir? Cimilli İbo 12 Mayıs 1972 tarihinde Trabzon'da dünyaya geldi. Aslen Rizeli olan Cimilli İbo, çocukluğundan beri türkü söylemeyi ve kemençe çalmayı seviyordu. Bu nedenle lisede okulu bıraktı. Renkli kişiliğiyle beğenileri toplayan sanatçı, İnadım İnat adlı dizinin oyuncu kadrosunda rol alarak oyunculuk da yaptı.
Şu zamana kadar Sibel'im, Cayır Cayır Yanayı, Kakara Kikiri, Şakacı, Oyna, Cimilli İbo ve Fıkralar, Konser Coşkusu, Hasretim Hepinize, Benida, Esma Hala, Sevdalı, Cimilli'nin Düzüne, Ağla Yüreğim Ağla, Kemençe, Yalan Dünya Boş ve Sallama Çayı gibi albüm ve çalışmalara imzasını attı. Ünlü sanatçımıza Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.